Siyonist propaganda ne zaman Filistin halk ruhunu ve işgale karşı direnişi kırmayı hedeflese Filistinliler bundan çok incinmiştir. Siyonist kara propagandanın en bilindik söylemi Filistinlilerin topraklarını sattığı gerçek dışı iddiasıydı. Bu kısa video serisinde Filistinlilerin topraklarını sattığı ve vatanına sahip çıkmadığı şeklindeki asılsız iddiayı çürütüyoruz. Filistin tarihinin çok önemli bir aşamasına denk gelen bin dokuz yüz kırk sekiz Savaşı'nı ele aldığımız beşinci bölüme hoş geldiniz. Tarihsel Olaylar dizisinin daha iyi anlaşılması için önceki bölümleri izlemenizi tavsiye ederiz. Filistin'i bölme kararı ve bin dokuz yüz kırk sekiz Savaşı. Filistin devriminin kızışması ve Filistin'deki çalkantılı durumun ardından İngiltere Filistin'i üç parçaya bölmeyi teklif etti. Ancak bu öneriyi Araplar reddetti. Arap muhalefeti bahanesiyle İngiltere Filistin meselesini Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk yedide A B D'nin baskısıyla Filistin'i daha önce kararlaştırılan haritalara göre Arap ve Yahudi olmak üzere iki devlete bölmeye karar verdi. Filistin topraklarının yüzde elli dördü Yahudilere verilirken Araplara yüzde kırk altısı verildi. Halbuki o dönemde Yahudilerin sahip oldukları Filistin'deki arazi alanı yüzde altıyı bile geçmiyordu. Filistinliler bölünme kararını reddettiler. Ancak Siyonistlerin toprakları satın alma girişimleri başarısız olması ve Filistinlilerin topraklarından vazgeçmeyi reddetmesinin ardından Siyonistler toprakları zorla ele geçirmek için çoktan bir plan hazırlamıştı. İngiltere bin dokuz yüz kırk sekiz yılının Mayıs ayında Filistin işgalinin sona erdiğini açıklamış ve silahlarının büyük bir kısmını toprakları ele geçirmek ve Filistin'i halkından arındırmak için savaş başlatan Siyonist çetelere bırakmıştı. Böylece Siyonist çeteler köylere ve kasabalara saldırmaya başlamış, binlerce Filistinliyi öldürdükleri onlarca katliam gerçekleştirmiş ve kalanları da sürgün etmişti. Siyonistler, Siyonist tarihçi Benny Morris'in İsrail Devleti'nin kurulması için gerekli gördüğü onlarca katliamı gerçekleştirdi. Bu görevin uygulanması altı aydan fazla sürdü ve tamamlanmasıyla beraber Filistin halkının üçte biri köklerinden koparılmıştı. Bu süreçte Siyonistler Filistin topraklarının yüzde yetmiş sekizini oluşturan yaklaşık yirmi milyon dönümü işgal etti. Gelecek bölümler için bizleri takipte kalın.